Evet, selamünaleyküm. Gübre vurma zamanı geldi. Araba orada. Çuvalları böyle taşıyoruz. Çayların içine doğru, yukarı doğru taşıyoruz. Bak. Arkadaş orada. Eren arkadaş. Kardeşim oradan geliyor. Bak görüyorsunuz. Gübre böyle vurulur. Tak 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 vuracaksın. Bol bol vuracaksın ki bol çay versin. Bir tek sıkıntı taşıması. Şimdi orada da bir Erkan Bey var.
Ama Tony on beş, ama Tony on beş milyon.
O da o karşı tepeyi vuruyor.
Tony on beş buçuk.
Görüyorsunuz.
Tony on beş buçuk de.
Bir ton
on beş buçuk.
gübre on beş buçuk.
on beş.
İşte çuvallar burada.
İster vur ister.
Çuvallar burada görüyorsunuz.
İster vur ister vur.
Karşıya sekiz çuval. Buraya on altı çuval. Arkadaş taşıyor. Bakın.
Atacak de.
Gel gel. Biço. Gogara Biço. Buradan dik uçur dik. Çuvalı uçur aşağı. Şimdi yukarı taşıdık. Fazla geldi. Fazla geleni aşağı uçuruyoruz.
Şimdi motor için.
Bak. Bak. Görüyorsunuz. Bakın. Bazen motorla taşıyoruz yukarı. Bazen arkayla taşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz çuval nasıl geliyor bakın. Bak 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 bak. Şimdi o çuval kalırsa orada kaldı. Şimdi gidip onu alıp buraya getireceğiz. Olamaz böyle bir şey.
Para kazanmak böyle bir şeydir.
Oy dağlarım, dağlarım, kaderime yanarım. Kolay gelsin Erkan. Fındık da kuley mi, geley mi? Ah gavur oğlu gavuru.